Oh be, şanımız kurtuldu ya. Şimdi herkes anlamış oldu niye yenildiğimi. Hem ben normalde o dişçiye bileğimi büktürecek adam değilim ya.
Ben de seni böyle rahatlamış ve mutlu görünce mutlu oldum.
Ha, sahi mi?
Evet. Çünkü o maçı kaybetmiş olmanın bir önemi yok ki benim için.
Nasıl yani önemi yok? Niye önemi yok?
Şöyle. Bence önemli olan bilekte kazanmak değil, kalpte kazanmak. Yani kalbinin kuvvetli olması.
Ha. Peki sen o adamın kalbini nereden biliyorsun?
Ben o adamın kalbini bilmiyor olabilirim. Ama senin kalbini biliyorum.
Oh, götür götür soğuk soğuk ya. Sağ ol Valdet. Sağ ol.
Lan damat, ne olacak bizim bu kızın halı?
Ne var kızın halinde baba?
Lan daha ne olsun? Bu saatten sonra kimse almaz lan onu köyde.
Vallahi mi öyle mi diyorsun ya?
Öyle diyorum tabii ya. Ben diyorum ki, yok mu senin Konya'da bir akraban tanıdığın? He? Buluveren ona bir koca, senin gibi dürüst, namuslu, ailesine düşkün. Gönderiveren buralardan.
Vallahi baba Konya'da bir tane daha benden bulaman ya. Bir tane vardı, o da sana damat oldu ya.
Gülme lan. Ben ciddi konuşuyorum. Evlendiremezsek Kamuran'ı adımız çıkacak. Evde kalıverecek kız.
Baba bu kadar kafana takma, gözünü seveyim ya. Gideceğim işte bu amcamın oğlunun düğüne Konya'ya. Orada bakarım bizim akrabalardan böyle delikanlı, benim bana benzer falan. Yapma gözünü seveyim ya.
Tamam lan. O iş sende. Hadi bakalım göster kendine.
Hadi vur ya. Allah Allah takılıyorum bunlara. Adam aç ya. Karpuz ye baba.
Senin kalbini bilip durum dedi.
Vay anasını sayın seyirciler. Bütün bunların hepsini ahırda konuşuverdiniz öyle mi?
He, ahırda konuşuverdik. Samanlıkların üstünde konuşuverdik.
Allah senin tependen baksın. Samanlıkta olacak iş mi lan bu?
Samanlıkta olacak iş bu. Bak şu lafımı unutma. İki gönül bir olunca samanlık seyran olup duru.
<laughs> Aferin lan, öğrenip durun.
Hem ben anladım ya, Gül benim doğal halimi sevip duru.
Öyle mi?
Ya.
Madem öyle, ara bakalım şu Gül Hanım'ı da abasıyla beraber çağır be. Akyaka'ya gidem de Bunu uçuruveren.
O ne lan?
Uçan balon.
Uçan mı balon?
He. Hani geçen sene üniversiteli bir grup buraya kamp yapmaya gelmişti ya, hatırladın mı?
Hatırladım.
He, hatırlarsın tabii ya, inek arabası. Paçayı zor kurtarıvermiştin kızın elinden. Senin doğal halinden pek etkilenivermişti.
Tamam lan uzatıp durma. Hatırladım diyorum. Ne uzatıyorsun hala?
Tamam lan işte, onlardan kaldı bu. Şu lafımı da unutma. Sakla samana, gelir zamana. Hadi ara güle. Hep onlar bizden köylü oluverecek canım. Acık da biz onlarla şehirli oluveren. Allah Allah.
He lan doğru diyorsun ha. Arıyorum.